Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir oyun olan Rocket League oynuyoruz. Yanımda Furkan ve Okan kardeşlerim var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
üçe üç takım halinde bir oyun. Arabalarla topu karşı takım kalesine atmaya çalışıyoruz. Kısaca bu basit şekilde.
Giriyor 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 Tuna.
Çıkardım.
Ben de çıkardım.
Vurdum ileri. Git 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 git. git. Aa, tuttu. Hop.
Hadi Okan aç ortayı.
Okan. Hadi. Helal be. Oğlum bu bir kere bu asist Okan'a yazmasının imkanı yok. Adam açtı ortayı.
Aynen baba aç açmadı ki.
Ne sen vurdun oğlum, adam verdi pası.
Aç. Karşı taraf açtı. Karşı taraf açtı. Ona mı açmışım şeyi, asisti?
Bedavadan, evet bedavadan asist verdi Okan'a.
Ya konuşma, kıskanma kardeşim, oyna.
Vay arkadaş ya.
Peki.
<laughs>
Hop selamlar. Ana çıkardı la. Attım içeri.
Ya oğlum.
Su içeri.
La benim arabam havada dönüyor kendi kendine.
Ben de diyorum niye iki kişi oynuyoruz? Tuttum.
Ben de diyorum. Aa, tuttum ben de. Kurtardım.
Çıkardım kardeş.
Lan sen ne çıkaracaksın? Ben çıkardım.
Amına kodum. Sus.
<chuckles> Nasıl ki?
Aa.
<laughs> Çok ayıp.
Aha attım. Gol geliyor.
Hiç yakıştıramadım.
Allah vuramadım ikinciyi.
Hiç yakıştıramadım Okan sana.
Ne yapıyorsun Okan orada?
Kaleyi koruyorum. Al bu size girsin.
Bedavadan yeminle bu oyun sırf bedavadan.
Ya hiç sorma, hiç sorma.
Başka yaptığı hiçbir şey yok.
Bedavadan. Vallahi kalede bekleyip
Ya
Kanka kaleye
şeyi bekliyor, atmayı
kardeş.
çekmiş, yemek yiyordu, yemek yiyordu.
bekliyor.
Geldi bir tane düz vurdu, gol girdi.
Hiç sorma kardeş ya.
Kardeşim hatta sen de bedavadan al.
Gidiyorum. Atarız kardeşim.
Şimdi asisti var diye de şu an skor onda. Asist
Merak etme.
He.
de onun değil ha asisti.
Aynen.
Ya he he. Senin olmayan gol gibi kardeşim geçen el.
Böyle bal Benim olmayan mı? <chuckles> Nasıl benim o? Oğlum tamam. Geçen el benim olmayan gol. Sen neredeydin o ara? Hiçbir yerde.
Vuramadım. Aa kaçırdım. Kaçırdım. Lan vurmayın lan, vurmayın.
Ah be.
Aa, be.
Ne oldu belli değil ama.
Son anda vuracaktım.
<laughs> Okan kanka sen kendini gol atmışsın. Okan git topa git, sen yakınsın. Sen gidene kadar Furkan arkadan gitti.
Ulan.
Aa, sattım. Üstümden geçti top ya. <laughs> Okan. <laughs> Okan'ı gördünüz mü?
Manyak ya.
Oha.
Öndesiniz. Niye vuramadınız topa?
Oğlum ben gerideydim. Kim gitti topa?
Ya, İkiniz de ön, öndeydiniz, ben arkadaydım.
Lan kaledeydim ben, ne?
Arkadan
İkiniz de öndeydiniz. Ben kalede bekledim.
Bu nasıl kale? Bu nasıl kale? Bu nasıl kale?
Abi videoda görürsün arkadaşlar. O artık Furkan'a bilmiyorum. üç boyutlu bir göz mü verirsiniz, ne verirsiniz? üç iki oldu bu arada, üç sıfırdan.
Aynen. Rezillik. Ümitlendiler şu an. Kötü bir basamak oldu.
Ya Okan senin
Okan!
ya yedik işte ya. Bir de kendi kalesine attı, Allah'ım delirmelik ya.
Gerizekalı, gerizekalı, gerizekalı.
Oh ne güzel oldu.
<chuckles> Ya oğlum bu çocuk var ya.
Allah var ya yeminle.
Attım bir tane.
Vuramam. Turbom yok.
Alın bu da size kapak olsun. Son abi.
İlk defa bir şey yaptı.
Ya siktir git. Oğlum al dedim.
Ya engelledi beni Allah'ım, delireceğim ya. Vallahi delireceğim.
Atacak mıydın gol?
Evet.
Ben de atacaktım.
Allah.
Sen başına atacaktım da.
Yok.
Neyse.
Yok.
Bak Allah aşkına yaptığına bak.
Ya Okan beni de engelledi. Ben de gol atıyordum. Beni de engelledi.
Yaptığına bak Allah aşkına. Ağzına sıçayım ya.
Adamlara orta açtın şu an. Patlattım adamı.
Güzel.
Ya ağzına edeyim, beni tuttu.
İleri attım.
Ve gol. Hadi ya.
Tuttum topu.
Ben girdim yine.
Nasıl bağırıyorsun oğlum?
O, Furkan dokunamadım.
Ya kötü vurdum. Hadi.
Hadi git.
Hop selamun aleyküm.
Şerefsiz benim ortağımla yap.
Ne senin kardeşim, oradan sana çeviren benim zaten. Bak boşa gittim bu arada.
Asist geldi bile.
Aynen.
Asist geldi sana.
Ya bu çocuğa yaranamıyoruz baba, yaranamıyoruz.
Hiç sorma.
Gidiyorum topa.
Git.
Hop. Selamlar.
Benimki arıyor da aç.
Bu gol tüm sevdiklerime.
Bu, bu videoyu yayınlama. Benimki arıyor da ama
<laughs>
Yayınlayacağım, hayır.
açmıyor. Hayır.
Git, kim öndeki, kim öndeki topa gitsin.
Yayınla yayın.
Aa yine kaçırdım ya. Okan kör dövüşü mü yapıyorsun topla, ne yapıyorsun? Attı mı? O içeride top. Geri çevirdi. Aa, oğlum bunlar hep bana çarpıyor lan. Hayır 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 hayır. Hayır.
Ya tutmayın ya.
Yetişemedim. Yetişemedim.
Kendi kalesine atmış.
Neyse.
Fark ettim de. Kim lan?
Aha bak.
Lan ne kendi kalesini, topu <laughs> çıkarmaya çalıştım kendi kalesine diyor. Dokunmadım bile. Önde kim? Bak ben değilim önde. Okan'mış.
Okan.
Hop. Böyle de tutarlar işte. Oğlum bak kaza kurşuna gitmeyek on saniye.
Nereye gidiyoruz abi?
Ya Okan bak bir daha bozdu. Videoda göreceksiniz. İkidir benim atacağım golleri şey yapıyor.
Sorma ya.
İyi iyi neyse.
Ya bir sus.
Okan'a rağmen kazandık. Hemen şöyle bir şovumuzu da yapalım. Bir el daha gider. Devam abi. Hiç kısa sürdü. Kapatmaya gerek yok. Ver dediğim.
Akıllı olun, elinize böyle verirler sizin.
Arkadaşlar kendi videosunda böyle konuşmuyor. İşte benim videoma gelince maalesef.
Terbiyesiz çocuk.
Önden farklı, arkadan farklı Okan bu.
Sizin gibi kardeşim ha.
Yo ben hep doğalım kardeşim.
Ne var?
Kendi videomda da sövüyorum, senin videonda da hiçbir değişen yok yani.
<laughs>
Olsun şu oyuncuyu da. Evet, başlıyoruz. Kim önde? O çaprazdaki kim? Sağ çaprazda. O topa gidecek.
Ben dedim.
Ben ortada.
Tamam git topa git. Ben kaledeyim.
Kendine gitme, topa git.
<laughs>
Ha, espri mi yaptın?
Evet. Evet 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 evet. Evet.
İnşallah çevirmişimdir. Heh.
Sardım.
Attım ileri. Biri inatla bana vuruyor.
Okan.
Tuttum.
Başka kim olabilir?
Dur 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 dur. Vurma artık, vurma.
Düşmanım sanki değil mi?
Aa, nasıl ıska geçtim ya onu.
Ya oğlum. Hayır hayır hayır.
Yedik. Belliydi. Orada çok çıkaramadık. Neyse daha daha var ya.
Adam güzel atmış.
üç dakika var.
Okan hala sıfır skorla oynaması.
Sen kendine bak. Kendi ilk kez iyi oynadığı bir oyun buldu. Onda da artistlik yapıyor.
Attım. Kardeşim şu an kendi aranızda kavga etmeyin. Şunları bir yenelim de.
İlk, ilk kez iyi oynadığım bir oyunmuş o Tuna.
Aynen. Ya Butterfly.
Hop! Allah be! Oğlum çıkardı ya.
Battle,
Hadi gönder, hadi gönder. Ulan boşa zıpladık ya.
Butterfly'den ne alaka?
Oynayamadığın için sürekli çıkıyorsun kardeşim.
Aynen. O bundan bunu mu anlıyorsun?
Evet.
Oğlum
Kaleyi savunun. Allah.
yiyeceğiz, yiyeceğiz. Çok çok oyalan.
Yemeyeceğiz, yemeyeceğiz. Hadi in aşağıya. O adam orta açtı.
Hop! Ah be! Bana tam ortaya açmıştı da. Arkadaş tuttu.
Hayır. Tutmam lazım.
Güzel oynuyorlar lan.
Evet.
Vay babanın. Top yine bizim orada. Tuna tutman lazım. Aa!
Allah'tan
Nasıl bağırıyor ya? Karı gibi.
götür götürüyorum.
Getir, getir.
At ortayı.
Aa, tuttu tuttu. Aha.
Oğlum biri bana vurdu. Hayır girme.
Kendi kalesine mi attı?
Giriyor giriyor.
Ha, benden çalayım derken gitti kendi kalesine vurdu.
Bayağı uzaktan güzel attı ama.
İyi, bir bir oldu. Hadi alırız. Hadi hadi bir tane daha. Gidiyorum topa. Hop, ortada vallahi kavuştuk.
İn aşağı, in aşağı.
Hayır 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 hayır.
Çıkardım.
Hayır. Çıkardım ben de.
Aa! İttirdim ileri. Lan düzelsene.
Turbom yok. Turbom yok ya.
Lan arabam yan kaldı.
Geri space'e basacağım.
Hadi.
Vurdum. Yes be.
Güzel. Asist bende. Asist bende.
Gördüm abi, gördüm. O açıyı gördüm.
Bak ilk vurduğumu gördün mü? İlk vurduğumu.
Aynen. Kazanacağız, kazanacağız. İnandık.
Oğlum zordu bunlar.
Kim, ben mi gidiyorum? Gidiyor.
Kaleyi iyi savun. Kaleyi iyi savun. Okan biri biri kalede kalsın. Ben kalede kalıyorum.
Tamam, çıkabilirsin ya. İlk şey geçti.
Oğlum iki bir ama.
Vurdum.
E, elli saniye var.
Tuttu lan. Bir şey olmaz kanka, gel gel.
Furkan vur gelişine.
Vuramadım.
Allah.
Sorun yok, sorun yok. Götürdüm. Bu vurma la, bu kim la? İkide bir bana vuruyor. Tamam, aldım. Ya Okan'cım.
Vurdum, vurdum, vurdum.
İyi iyi, tamam tamam, süper.
Yok. Vurdum.
Herhalde yirmi yedi saniye kala da çevirmezler diye düşünüyorum.
Bak bak birini de patlattım.
Oy, çok hızlı gitmiş, yoksa tutardı. Ben kaledeyim, siz gidin öndesiniz.
Ha.
Vurdum.
Hadi git.
Vurursunuz.
Kaledeyim.
Os.
Vuramadım.
Çıkardım. İyi, bitti zaten. Helal lan bize. Yakıyoruz ha. Ver alevi, ver alevi.
Okan da güzel yakıyor ya. Sıfır sıfır sıfır.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Harbi mi?
<laughs>